dokuz Kasım Çarşamba sabahından herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Her pazartesi, çarşamba ve cuma günleri olduğu gibi e, sabah saatlerimiz sekizi gösterirken sizlerle birlikteyim demek isterdim ama bugün birazcık gecikmeli başladık. O yüzden direkt e, programımızın da vaktinden çalmayarak e, değerli konuğumuzu sizlere takdim edeyim. Bugünkü e, çok değerli stüdyo konuğumuz Alsancak Belediye Başkanı Sayın Fırat Ataser bizlerle birlikte. Fırat Bey, hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olasınız Melis Hanım.
Çok teşekkür ederiz davetimi kırmayıp geldiğiniz için.
Ne demek, olur mu? Ee, tabii bu stüdyoda bulunmak e, ayrı bir güzellik. E, yeni bir, e, modern bir sistemli bir stüdyo.
Hı hı.
E, ben bu stüdyoyu kuran arkadaşlara, firma sahiplerine çok teşekkür ederim Kıbrıs Türk halkı olarak. Çünkü e, herhalde yeni sistemlerle kurulmuş bir emek olmuş.
Evet, büyük bir emek var, evet.
Size de teşekkür ederim ki bizi çağırdınız. Bu seçim öncesi en azından e, vatandaşlara e, kendimizi anlatabilelim. Bizi tanımayan vatandaşlara ne yapacağımızı e, söyleyebilme şansını bulduk sayenizde.
Hı hı.
Tabii her gün programa çıkıyoruz ama bugün de bir gün ayrı bir gün. Tabii her gün bir farklı gün olduğu için, bugün de ayrı bir gün olduğu için bugün de e, program kaçıran vatandaşlara kendimizi anlatabilme şansını bulacağız.
Hı hı. Evet, e, ben de teşekkür ederim bu fırsatı bize veren herkese diyelim.
Evet.
Ve e, biraz gecikmeli başladığımız için direkt de konuya girmek istiyorum aslında.
Evet.
E, belediye reformu başlığıyla adaylığınızı da konuşacağız tabii ki ama e, belediyelerin birleştirilmesi, siz de bir belediye başkanı olarak e, Bu yükü nasıl yorumluyorsunuz? Fayda mı getirecek, zarar mı getirecek?
Evet.
Zorlu bir yol gibi de gözüküyor. Sizin değerlendirmeleriniz nelerdir bu konuda?
Tabii ki e, ben iki bin altı yılında e, meclis üyeliği yaptım. iki bin altı, iki bin on, iki bin on dört yılları meclis üyeliği yaptım.
Hı hı.
Bu meclis üyeliği yaptığım dönemden itibaren işte belediyeler e, reformu her zaman konuşuldu. İşte belediyeler önce muhtarlıklar sonra da belediyeler birleşecek noktasında her zaman bir çalışma oldu bize söylendi.
Hı.
E, <clears throat> iki bin on dört iki bin on sekiz arası ilk dönemin belediye meclis belediye başkanlığı döneminde aynı konular yine konuşuldu ve daha fazla konu üzerine durulduğunu biz gördük. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında e, hiç unutmadan e, dörtlü koalisyon döneminde bu işin daha fazla hızlandığını, e, yani dörtlü koalisyon Cumhuriyetçi Türk Partisi, e, Toplumcu Demokrat Parti, de, e, de, Demo, de, Demokrat Parti e, ve Halkın Partisi döneminde e, bu reform konusunda e, bize e, yapılacağı e, söylendi. Yani bu reform kaçınılmazdır ibaresinde kullanıldı.
Hı hı.
Biz bunları nasıl öğrendik? elli bir doksan beş yasasının biz değişikliği konusunda e, İçişleri Bakanlığı'na devamlı ziyaret yapıyoruz, yapıyorduk. Yaptığımız çalışmaları anlatıyorduk. E, orada zamanda İçişleri Bakanlığı ve Başbakan, yani Tufan Erhürman dönemindeki Başbakan ve İçişleri Bakanı Ayşegül Baybars döneminde bize söylenen elli bir doksan beş yasası kesinlikle geçemez.
Hı hı.
Reformu yapacağız. Reformla birlikte elli bir doksan beş yasasını hayata geçireceğiz söylendi. Yani elli bir doksan beş yasasını demektir. elli bir doksan beş yasası düzenlendiğinde birincisi belediyenin gelirleri artması noktasıdır.
Hı.
Çünkü bizim en büyük isteklerimizden bir tanesi elli bir doksan beş yasasıyla birlikte belediyenin gelirinin artması ve belediye gelirinin artmasıyla birlikte belediyenin daha fazla hareket edebilme gücüne sahip olması, yatırım yapabilmesi, personel maaşlarında daha fazla düzene girebilmesi noktasıydı. Bunları biz ilettik.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bize verilen cevap, biz reformu yapacağız. Hatta reform konusunda bize sayıya kadar girdiler, haritaya kadar gösterdiler. Yani on dört sayı yirmi sekiz değil de on dört sayısı üzerinde durduklarını, on dörde göre çalışma yaptıklarını söylediler.
Hı.
Haritayı da gösterdiler. Onun üzerinde çalışma yapıyoruz dediler. elli bir doksan beş yasasını ve bununla birlikte personel değişiklik yasasını da yapacağız. Ee, onunla birlikte belediyelerin elli bir doksan beşe bağlı belediyelerin yetkilerini artıracağız. Yani bunlar hep konuştuk. Ee, ve oradan ayrıldık. E, tabii hükümet değişince e, bu, bu işi yapma yeni hükümete geldi.
Hı.
Yani O B P D P Y D P hükümetine geldi. U B P D P hükümeti de bu işi yapmak için harekete geçti ve bu işi, bu işi bu şekilde bitirdi. Ha bana sorarsanız on sekiz sayısı çok mu? Bana göre on sekiz belediye sayısı çoktur. Bizim üzerimize ve bize söylenen on iki sayısı üzerindeydi. on ikiye göre çalışma yapıldı e, ve on iki üzerinde e, bu işi geçireceklerini söylediler. Tabii bazı farklı olaylar e, gelişmesinden dolayı, farklı düşünce gelişmesinden dolayı on iki on sekize çıktı.
Hı hı.
Bizim görüşümüz on iki, en fazla on üç, on üçte de, e, Dikmen Belediyesi ayrılabilirdi. Çünkü özellikle Girne bölgesinde Dikmen Belediyesi büyük bir coğrafyaya sahip ve büyük bir belde olduğundan dolayı, bir de dağın ters tarafından kalmasından dolayı Dikmen'i ayırabilme şansına e, sahip e, olabilirdi ve on üç üzerinde çıkmaması bence en doğru karar olurdu. on sekiz oldu. Yani artık bunları fazla konuşmaya gerek yoktu. Artık şimdi önümüzde e, ne yapabileceğimizi bu reformla birlikte e, bize bağlanan bölgeler, bize bağlanan belediyeler konusunda ne yapabileceğimizi konuşacak. Artık şimdi reformu artık konuşmak bence bu saatten sonra doğru değil de artık e, işte adayların kendini anlatması, bölgelerine getirebileceğini, ne yapabileceğini, belediyelerin gelirlerini nasıl artırabileceğini, hizmeti nasıl getireceğini, projelere nasıl kaynak bulacağını, projeyi nasıl yapabileceğini ve hangi tür projeleri yapacağını anlatması gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Bence bu noktada çalışması gerekir. Başkanların ve başkan adaylarının. Ben bu yolda ilerliyorum. İnşallah arkadaşlar da kendilerini anlatabilme konusunda bu yolu çizerler.
Peki e, mesela geçtiğimiz günlerde de e, Lapta Marina projesi vesaire gibi projelerden de e, bahsetmiştiniz.
Evet.
E, şimdi Alsancak Belediyesi mali açıdan zor bir durumda değil, gayet iyi, iyi bir yönetim sergilendi ama Lapta ve Çamlıbel için e, aynısını söyleyemeyeceğim. Dolayısıyla o birleşmeden işte herkesin o sorduğu acaba etkileyecek mi birleşmede gibi proje yapmanızı engeller mi sizce?
Bence e, tabii ki ilk, ilk zamanlar, daha doğrusu ilk çalışmamız kendi e, belediyenin iç yapısını düzenlememiz gerekir.
Hmm.
E, belediye, evet, önce personeli birleştirmek gerekir.
Bütünleştirmek gerekir aslında, değil mi?
Personeli e, motive etmek gerekir. Personelin maaşını, öncelikle personeli motive edebilmen için maaşını sen düzgün ödemen gerekir.
Hmm.
Yani personeli e, sen ödemezsen ondan hiçbir hizmet bekleyemezsin. Yani bu sen için de, sizin için de geçerlidir, bizim için de geçerlidir.
Hı hı.
Ben maaşımı almaktan, yani her, herkes için geçerlidir.
Her sektör için evet.
Önce personelin maaşını düzenlememiz gerekir. Tabii bununla birlikte e, özellikle belediyenin e, şimdi şu an Lapta Belediyesi'nin tahsilatı çok düşük. Tahsilat oranı düşük. Tahsilat oranını yükseltmek gerekir.
Hı hı.
E, vatandaş belediyeye gelem, gelmiyor. Vatandaş belediyeye uğramıyor. Yani tahsilat konusunda e, ödeme yapmak istemiyor.
Hı hı.
Onları bir düzenlemek gerekir. Tabii onlar nelerdir sorarsanız birkaç tanesinin örneğini verebilirim. E, şimdi vatandaş da düzgün hizmet alamadığından bazı vatandaş da e, hizmet alamıyorum ne gideyim ödeyeyim diyor gibisinden.
Hı, gibi, evet.
Ama oradaki konu o borç orada yükselir. Yani vatandaşın borcu her geçen gün yükselir. Su saatleri bozuk. En önemlisi su saatleri bozuk ve vatandaş su saatlerine da inanmıyor. Yani su saatlerinin düzgün çalıştığına inanmıyor. E, çünkü vatandaşa doğru şekilde anlatılmadı. Yani bu saatlerin daha önce biliyorsunuz e, Lapta Belediyesi akıllı su sayaçlarını sayesinde e, tahsilat yapabiliyordu. Şimdi akıllı su saatlerinin iki, iki, iki şey vardı. Bir manuel tarafı, bir de e, akıllı olan tarafı.
Hı hı.
E, şimdi şu an akıl, e, manuel e, akıllı olan tarafını söküp manuel tarafına geçirdi. Tabi vatandaş bunu bilmez. Vatandaş bakar saatin üstüne ne geçer, ne eder. Yani onun üzerinde e, bir yorum yapar kendine. Tüm saatleri değişeceğiz.
Hı hı.
Tüm e, Lapta bölgesindeki tüm sayaçları değiştireceğiz. Tüm sayaçları akıllı yapacağız. Orada e, sayaçlarla birlikte sadece su, su toplama parası değildir sayaca yüklü olan.
Hı.
E, sayacıyla birlikte hem suyu parasını toplayacağız, verdiğimiz suyun parasını toplayacağız. Hem e, hem, hem sağlık, temizlik e, ve diğer vergileri toplayacağız.
Hı hı.
Aynı şekilde emlakı da bir su saatlerinin üzerine yerleştireceğiz. Yani vatandaş geldiğinde kartını getirecek. Kartını verdiğinde vezneye veya makineye soktuğunda, çünkü bizim waypointlerimiz var.
Hı.
Bu waypointleri de tüm bölgelere, Lapta bağlı bölgelere yerleştireceğiz. Vatandaşın e, kolay ulaşabileceği noktalarda, ödeme yapabileceği kolay noktalara yerleştirip e, bu şekilde tahsilatımızı çoğaltacağız.
Gelir de artacak, gider azalacak.
Vatandaş geldiğinde evet evet o dengeyi de sağlamak gerekir.
Hı hı.
Tabii bu taraftan geliri çoğaltırken bir taraftan da gelirin düşmesi gerekir ki e, o konuda bir denge sağlanabilsin ve personelin maaşı düzgün ödenebilme şekline gelsin.
Hı. Hı hı.
Aynı şekilde hizmet verebilme durumuna geçsin. Önce kendi içimizi düzelteceğiz. Yani kendi içimizde sıkıntı olduğundan dolayı kendi iş düzenimizi yapacağız. E, bu, bunu tabii ki e, birlikte yapacağız personelimizle.
Hı hı.
E, personeli de kendi içimize katarak yapacağız. E, personeli anlatacağız bu durumun nasıl olduğunu, bu duruma nasıl gelindiğini. E, tabii birçok personel bu durumun nasıl olduğunu bizden daha iyi biliyor ama onları o tekrar o şeyin içine sokmak, yani motive edip o düzenin içine sokmak gerekir ki e, işleyebilir duruma olsun personelin yapısı da, evet.
Hı hı. Çarklar dönebilsin, evet.
E, burada tabii ki önemli olan halka doğru hizmeti getirebilmektir. Doğru hizmet verebilmektir. Bu konuda özellikle e, su yönetimi konusunda çok büyük bir çaba harcayacağız ve hızlı bir şekilde çözeceğiz.
Hı hı.
İkinci bir şekil e, vatandaşın örneğin e, Yap, temizlik yaptığı noktalarda e, dalını atıyor, bilmem e, çöpünü atıyor. Onları hızlı kaldıracağız. Yani hızlı bir şekilde e, vatandaşa e, onu ya, yaptığı şikayeti veya söylediği e, şikayeti hızlı bir şekilde çözeceğiz.
Hmm.
Onu kaldıracağız hızlı. Temizlik konusunda e, hızlı hareket edeceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Vatandaşı belediyeye getirme e, olanaklarını ortaya koyacağız. Ve vatandaşlık e, e, evet, yani hizmet e, hizmet verip vatandaştan sonra talep edeceğiz.
Ki vatandaş olarak da ben de mesela bir birey olarak benim beklentim de belediyelerden budur.
Yani ben geldiğim ilk iki bin on dört yılında bunu yaptım. Önce vatandaşa e, kendimi anlattım, ne yapmak istediğimi anlattım, vizyonumu anlattım ve ona göre hareket ettim.
Hı hı.
Bunları ortaya koyacağız. E, tabii ki projelerin e, yapımını noktasında hazırlık yapacağız.
Hı hı.
Ayrı ayrı bölgelerin ihtiyacına göre e, birinci e, birincilik sırasına ona göre planlayıp onları da hayata geçirme noktasında e, hızlı hareket edeceğiz.
Hı.
E, Lapta bölgesinde e, tabii ki marina konusu, marina değindiğiniz için marina konusu bence e, yapılması gereken bir projedir.
Hı hı.
Bunun yapılması için ne gerekirse elimizden geleni yapacağız. Şimdi orada proje hazırlığı yoktur.
Hı hı.
Proje hazırlığını bitirip tüm dairelerden iznini alıp sivil toplum örgütlerini ve bölge bölge turizmcilerini, aynı şekilde devlet dairelerini, sorumlu olan, yani proje sorumluluğunda olan tüm kişileri de bu projenin içerisine katıp projeyi doğru şekilde yöneteceğiz ve bitireceğiz aynı şekilde. Yani marina konusunda çok büyük bir adım atacağız. Onu bölgeye getireceğiz.
Ki büyük de bir kalkınma yaratır.
Tabii ki herkes tabii büyük bir kalkınma yaratır. Çünkü tabii ki herkes e, farklı noktada gidiyor ama ben o noktada değilim. Bölgenin kalkınmaya ihtiyacı vardır. Hızlı bir şekilde kalkınması gerekiyor. Bununla birlikte şimdi biliyorsunuz bizim yol konumuzda verdiğimiz mücadelede güzel bir noktaya geldik.
Hı.
E, bu noktadan gelmesinde bize en büyük katkıyı sağlayan Ulaştırma Bakanımıza ve Bölge Başbakanımız Ünal, Ünal İsteyen'e çok teşekkür ederim bölge halkı olarak.
Hı hı.
E, ve tabii ki bütün bakanlarımıza bu katkı verdikleri için, proje katkısı verdikleri için çok teşekkür ederim. Tabii bunun e, bir ilerisinde de tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nden bir daha yardım isteyip e, katkı e, yani e, proje katkısı sağlaması noktasında daha ileriye bu işi taşıma noktasında onların da kapısını hep birlikte çalacağız.
Hı hı.
Eminim iyi bir şekilde de cevabını alıp bu yolu daha ileri getireceğiz. Bu yolu daha ileri getirme sebeplerinden en büyük bir tanesi bölgelerimiz hızlı gelişiyor. Girne'nin batısında hızlı bir gelişme var. Turizm bizim bölgemizde bir otel daha yapılıyor şimdi, beş yıldızlı bir otel daha geliyor bölgeye.
Hı hı.
Ee, tabii otelin gelmesi bölgeye hareketlilik getirir.
Planlama yapacağız. Sahillerimizi güzel planlayacağız. Kamu, evet, evet, kamunun da kullanabileceği noktalar yaratacağız.
Planlama en önemlisi.
Kamuyu her zaman projenin içerisinde yer vereceğiz. Özellikle şimdi bizim bölgede işte eski plajından Kervansaray'a kadar olan bölgede biz bir yürüyüş yolu yapıp sahili tamamen ayırmak isteriz.
Hı hı. Hı.
Kamunun, kamunun kullanımına ayırmak isteriz. Ee, aynı şekilde bu düşüncelerimizi o bölgelere taşımak isterik. Çünkü daha önceden yapılmış bir e, yürüyüş yolu, e, sahil yürüyüş yolu vardır.
Hı hı.
Onu onu da tabii ki geliştirme noktasında olacak. Sahil yürüyüş yolunun etrafına e, farklı farklı hizmetler verecek noktalar yaratacağız. Kafecikler oluşturacak. Çocukların gidip eğlenebileceği, gençlerin gidip eğlenebileceği, eğlence mekanları yaratacağız.
Hı hı.
Yani orayı dolduracağız açıkçası. E, yürüyüş yolunu daha düzenli bir şekilde getireceğiz. Vatandaşın daha e, düzgün kullanabilmesi, daha e, emniyetli kullanabilmesi konusunda çalışmalar yapacağız. Sürekli orada personelimiz olacaktır. Şimdi şu an e, özellikle gece vatandaşın kullanabileceği durumda değildir orası.
Hı.
Işıklandıracağız orayı, en önemlisi bir şey. Bakımını sağlayacağız ve hayata geçireceğiz hızlı bir şekilde. Bunları yapacağız.
Şimdi e,
Yani şimdi ben gelir getirme noktasında söylediklerim noktalar noktalar çok önemlidir. Çünkü bu belediyenin hızlı bir şekilde gelir alması, gelir getirmesi gerekir. Yani belediyenin veznesine hızlı bir şekilde bir parayı aktarmak zorundayız ki bir rahatlama gelsin belediyenin hızlı. En, en kötü altı ayda biz o rahatlamayı yapmak zorundayız ki hareket edebilme gücümüz olabilsin.
hı hı. Evet. E, şimdi aslında e, neden size oy versinler sorusunun cevabını verdiniz.
Evet.
Lapta'dan bahsettik, Alsancak'tan bahsettik, e, Çamlıbel'den bahsetmedik.
Evet.
Neden bahsetmedik?
Tabii ki tabii ki e, köylerimize ayrı ayrı projelerimiz var. Bugün ekiplerimiz hareket etti. Projelerimizi tek tek bitirme noktasına geleceğiz seçim yasakları geldiğinde.
Hı hı.
Vatandaşa her bölgeye ihtiyacına göre o bölgenin o bölgede yaşayan vatandaşların da isteklerini, taleplerini dinledik. Muhtarlarımızla görüştük. O bölgelerin ihtiyacını hemen hemen bütün bölgenin ihtiyaçlarını aldık. O bölgelere göre projeler yapacağız ve vatandaşlarımıza da sunacağız. Çamlıbel tarafında ayrı projemiz, Akdeniz'de ayrı bir projemiz, e, Kayalar'da, Satlazamköy'de ayrı, Hisarköy'de ayrı bir düşüncemiz. Her bölgeye farklı bir proje yapacağız ihtiyaca göre. E, ve özellikle şunu da ben gördüm. Her bölgenin kendine göre farklı bir güzelliği olmasından dolayı özellikle son uğradığım noktaları turizme bağlayabilme noktasında güzel bir çalışma yapabiliriz. Güzel bir çalışma yapabiliriz ve güzel bir çalışmayı da hayata geçirdiğimiz takdirde o bölgelerin de açık söyleyeyim yaşayan vatandaşın da gelir düzeyini yükseltebiliriz. Yani Hem kendilerine iş imkanı sağlayacağız hem gelirlerini artıracağız.
Hı hı.
Yani bir lokasyon yapacağız. Turizmde bir lokasyon merkezi oluşturacağız. E, Lapta ve bağlı, bize bağlı, Lapta ve bize bağlı köylerde, Çamlıbel'e bağlı köyler. İşte bu, bu noktada bir çalışma yapacağız.
Hı hı.
Yeni başlamış olan Çamlıbel Tepebaşı arasında hizmet binası vardır. O hizmet binasını hızlı bitireceğiz. Vatandaşa yerinde hizmet yapacağız. Yani vatandaşın e, ihtiyaçları konusunda Lapta'ya gelip veya Alsancak'a gelip sorunlarını anlatmayacak. Vatandaş e, isteklerini, taleplerini yeni belediye binasında e, şubemizde e, vatandaşımız bize aktaracak durumda olacaktır. E, orada benim düşüncem e, o bölgede yaşayan personelimizin de e, orada yerleştirmek ve o aynı şekilde e, o orada hizmet verebilmelerini sağlamaktır. Çünkü şimdi şu an personel gidiyor Çamlıbel'de veya Akdeniz'e çıkıp Alsan, e, Lapta'ya gidiyor.
Hı hı.
Lapta'dan tekrar dönüp geliyor.
Hı hı.
Orada bir çalışma yapıp personeli orada motive edip çalıştırma gibi düşüncemiz vardır. Ee, orada e, hem e, muhasebemiz olacak, hem veznemiz, hem temizlik bölümümüz, sorun temizlik bölümümüz olacak, hem aynı şekilde su bölümümüz olacaktır, hem imar bölümünde sorumlu arkadaşlar olacaktır.
Hı hı.
E, açıkçası e, bölgeyi e, de olan sorunları orada çözme gibi bir düşüncemiz vardır. E, temizlik arabalarımız orada olacaktır. E, aynı şekilde su bölümüne ihtiyacı olan araçlar orada olacaktır. Ayrı bir belediye binası gibi bir e, nokta oluşturacağız.
Hı hı. Zaten bunlardan bahsediyor olmanız bile aslında bölge problemlerine, eksikliklerine ne kadar hakim olduğunuzun göstergesi.
Evet, evet, evet,
Ee, süremizin sonuna geldik.
evet.
Ee, affınıza sığınarak sözünüzü kesiyorum. Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj varsa onu alalım hızlıca.
Şimdi, şimdi şu, e, vatandaş e, şunu bilmesi gerekir ki e, biz Alsancak'ta güzel işler başardık ve başarmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Tabii Alsancak'ımıza da e, Lapta'mızın olduğu gibi e, anlattığım gibi Alsancak'ımızda projelerimiz vardır.
Hı hı.
Bize bağlı köylerimize de aynı şekilde projelerimiz vardır. E, sırasıyla her şeyi başaracağız. Vatandaş bize burada tabii öncelikle e, halk oylamasında gerekli desteği verirse ve bizi o noktada e, görmeyi ister ve talep ederse biz o noktada geldiğimiz takdirde çok güzel hizmetler verebileceğimizi sözünü e, vere, veriyorum ve e, şunu da demek istiyorum. E, artık bir şeyleri değiştirme zamanı geldi. Yani artık hizmet verme, vatandaşın hizmete dayalı oy verme zamanı geldi. Çünkü ben bunu hissettim e, diğer bölgelerde de.
Hı hı.
Şu da vardır işte Ben şunu da açık size söyleyebilirim. Şimdi şu an işte birçok vatandaş geliyor, işte benim çocuğumun işi, çocuk, çocuk iş, yani devamlı biliyorsunuz her seçim zemini dönemi yaşadığımız e, olayların bir tanesidir.
Hı hı.
Bana soruyorlar işte gittiğim köylerde siz e, personel alabilecek misiniz, alacak mısınız? Şimdi şu an personel alma gibi bir düşüncemiz yoktur. Ancak e, şimdi bu imar yetkisi bize verildiğinden dolayı e, teknik personel alma konusunda bir münhalımız olacaktır. Yani mimar, mühendis, harita mühendisi falan bu tür şeylerde bir ihtiyaç duyulacağını şimdi, şimdi şu an göz önünde bulunmaktadır.
Hı.
Fakat diğer bölümlerde personel alma gibi bir düşüncem yoktur. Mevcut personelimin önce bir yapısını görmek gerekir. Bu yapıyı gördükten sonra bir planlama yapmak gerekir ki tabii şimdi en büyük sıkıntıdan bir tanesi personelin maaşı ödenmiyor Lapta bölgesinde.
Hı hı.
Onu düzenlemek gerekir, ihtiyacı görmek gerekir. Ona göre hareket etmek gerekir. Şimdi şu an benim geldiğimde personel alacak gibi bir düşüncem yoktur. Onu da söyleme.
İlk amaç zaten toparlanma ve aslında o birleşimi, evet, en az hasarla atlatma.
Tabii toparlama, birleşim, birleşim en az evet toparlama, mali olarak düzenleme, kendi kendimizi bir düzene getirmek, yani hizmetlere cevap verebilelim, e, projelere cevap verebilme noktasına alalım, yatırımımızı artıralım.
Evet. Hı hı.
Yani şimdi şu an şu noktadayız. E, şunu ben e, açık yürekle söylerim. Tabii her aday da bunu söyleme e, cesaretinde bulunamaz ama ben bunu söyleme ihtiyacı duydum.
Evet. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Daha aslında sormak istediğim ve konuşmak istediğim çok konu başlığı vardı.
Şu, şu da vardır.
Ee,
E, bu seçimin galibi biz olacağız. E, bu seçimin galibi hizmet olacaktır. Bu seçimin günün sonunda galibi halk olacaktır. Bunu söyleme ihtiyacım.
evet, mesaj gitti gideceği yere diyelim. Erdoğan Dilek de başkanım yolun açık olsun dedi. Destek mesajları da geldi. Tekrardan çok teşekkür ederim. Başka programda görüşmek üzere diyorum Fırat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.